Harika, çevir. Çevir al. Çevir al, oyna devam. Oyna devam. Evet, çabuk oyna. Evet, oyna. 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 Evet, oyna. Aferin, çabuk oyna. Oyna. Devam. Evet, oyna. Evet, bir daha.
Hadi be.
Hakemden çekiyor ama. Evet, bir daha. Satıyor herhalde. ALG Spor geçen sene çok güzel işler yaparak büyük başarılara imza attı. Bu sene de aynı şeyi yapmak için uğraşacağız. 12-13 tane oyuncumuz gitti. Yerine farklı oyuncular aldık. Bir uyum süreci geçecek. 4-5 hafta sonra inşallah uyum halinde oynayan, eskisi gibi rakibine karşı sistem oynayan bir takım oluşturmaya çalışacağız. Biz ilk başta Temmuz ayında başladık. Şampiyonlar Ligi maceramız vardı. Bu macera içerisinde Kartepe'de kampımızı yaptık. Sonra Sırbistan'a gittik. Bizim için çok büyük tecrübe oldu. 1-0 yenildik ama iyi oynadığımızı ve orada Türk futbolunu iyi temsil ettiğimizi düşünüyoruz. O süreçten sonra geldik, tekrar ikinci aşama lig için hazırlanmaya başladık. Bu aşamada da şu anda bu hafta lig başlayacak. Kızlarımla beraber lige hazırız. Çok güzel bir duygu. Emeğinizin karşılığını almak her zaman güzeldir. Biz geçen sene emeğimizin karşılığını aldık. Bu sene çok daha çetin, zor bir lig olacak. Bunun bilincindeyiz. Bunun için de sıkı çalışıyoruz. İnşallah bu sene de sonuna kadar mücadele eden ve sonunda da şampiyonluk yarışında ipi göğüsleyen biz olmak istiyoruz. Çok güzel tepkiler aldık. Gerçekten bu Güneydoğu Anadolu bölgesi, diğer bölgelerden, her bölgeden bizim için dua eden insanlar olduğunu bilmek, bizim başarımız için gerçekten bu kadar sevinen insanların olduğunu görmek bizi çok daha mutlu etti. Çünkü bu bölge diğer bölgelere nazaran biraz dezavantajlı bölge oluyor. Oyuncu isterken, buraya getirmeye çalışırken özellikle yurt dışından gelen oyuncular bölgeye baktığı zaman bence bu doğru değil ama o dışarıdan böyle gözüktüğü için sıkıntı yaşıyoruz. İnşallah bu sene yine başarımızla bu algıların hepsini değiştireceğiz.
Öncelikle teşekkür ederim. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda sıkı bir çalışmayla başladık. Disiplinli bir şekilde ilerliyoruz. Geçen yıl olduğu gibi tekrar bu yılda şampiyonluk yaşamak istiyoruz. Daha hırslı bir takımız. Yeni arkadaşlarımız eklendi takıma, yabancı arkadaşlarımız gel. Uyum sürecimiz vardı tabii ki. Bu uyum sürecimiz de bence gayet iyi geçti. Şu anda her şey iyi gidiyor. İnşallah bu yılda şampiyon biz olacağız.
Çok güzel. Aynı hırsla, aynı mücadeleyle başlayacağız biz. Çünkü geçen yıl yaşamış olduğumuz şampiyonluk çok ayrıydı bizim için. Evet, takım arkadaşlarımız değişti. Belli sebepler vardı tabii. Ancak biz bunları bir kenara bırakacağız ve bu yıl emin adımlarla ilerleyeceğiz ve tekrar bir şampiyonluk yaşayacağız. Çünkü şampiyonluk çok başka. Yaşamak lazım.
Öncelikle teşekkür ederim. Yeni sezona iyi hazırlanıyoruz. Pazar günü maçımız var. Zor bir gruba düştüğümüzü düşünüyorum ama tabii ki elimizden gelen en iyisini yapacağız. Geçen sene olduğu gibi bu sene de iyi hazırlanıp daha çok çalışıp şampiyonluğu hedefliyoruz. Geçen sene ilk maçtan son maça kadar iyi mücadele ettik. Şampiyon olacağımıza inandık ve şampiyon olduk. Bu sene de ilk maçtan son maça kadar elimizden geleni yapıp kupayı tekrar Gaziantep'e getireceğiz inşallah.
Aferin. Tekrar söylüyorum, hata olacak. Önemli. Aferin be! Çok iyi! Oyna! Oyna Gülsüm! Gülbin oyna Gülbin! Evet, haydi kızlarım, haydi!
Biraz sırıtın ama. Bravo.
Sağ ol kardeşim.
Bravo.